Mehmet Doğan bin dokuz yüz kırk yedi yılında Ankara'nın Kalecik ilçesinde doğuyor. Sonra babasının işi dolayısıyla Ankara'ya yerleşiyorlar. Eğitim hayatı Ankara'da devam ediyor. Sonrasında çeşitli görevler alıyor. T R T'de genel müdür danışmanlığı yapıyor. Sonrasında RTÜK'te üyelik yapıyor. Ama bütün bunlar e, zahirde bir, bir anlamda evladı iyal için koşturmalar. Mehmet Doğan'ın asıl durduğu yer yazarlık. Hı hı. Ve Mehmet Doğan Türkiye'de o zaman sağ kesimde yazarlıkla geçimini sürdüren, telifle geçimini sürdüren belki birkaç kişiden birisi. O dönemlerde kendisiyle yapılan röportajlarda mesleğiniz nedir diye sorduklarında serbest yazarlık diyor. <laughs> Ve onun e, yani yedi gün, yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün her anı yazmakla geçiyor. Mesela meydan yerinde olsa, yurt dışında olsa, en önemli bir programda da olsa yazı disiplininden vazgeçmiyor. Hastalığında bile mesela son e, yoğun bakıma girdiğinde doktorlar diyor ki e, Mehmet abinin elinde notlar vardı, sözlük için hazırlık yapıyordu. Şimdi bu büyük şahsiyetlerin son zamanlarında Türkiye Yazarlar Birliği'nde de olmamız hasebiyle hastalıklarını duyduklarımızda genelde ziyarete arkadaşlarımızla gidiyoruz. Çok ilginç, hepsinde gördüğüm benim o yaşama azminden ve yazma e, azminden hiç vazgeçmiyorlar. Mesela e, tabii yani mesela çok ilginç, hani doktorlar da bazen söylüyor hocam e, artık tıbben yapacak bir şeyimiz yok dediklerinde olsun diyor.
Yani o fidanı dikiyorlar oraya.
Yani bunu mütevekkil bir şekilde karşılıyorlar. Mesela Mehmet Genç Hoca'nın bir fotoğrafı vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. O da son değerlerimizden birisiydi. Ee, hoca hastanede her tarafı böyle e, kablolarla, evet cihazlarla ve hoca sayfalarca notlar alıyor ve elinde kitaplar.
Cihazlarla çevrili kablolar, evet, hortumlar.
Belki doktorlar ona bir ay sonra, iki ay sonra hocam diye bir süre de e, vermiş olabilirler. Her şey Allah'ın elinde olmakla birlikte. Ama hoca sanki on yıl daha, elli yıl daha yaşayacakmış gibi kendisinde olanı milletine vermek için bir e, görev bilinciyle, bir sorumlulukla yazmaya devam ediyor. Mehmet abi de öyleydi. Mesela hastalığı artık kendisini gösterdiği zamanda bile hastalığın kendisine geldi, yüzü sapsarı olmuştu. Mesela Semerkant'taydı, Buhara'daydı, döndü Burdur'a gitti. Burdur'da artık Mehmet Akif Sempozyumunda oradaki üniversite hocaları, akademisyenler, doktorlar, hocam e, mutlaka hastaneye yatmanız gerekir diyorlar, hastaneye yatırıyorlar. Mehmet abi ona rağmen imza atarak hastaneden çıktı, bizi aradı. Bizim de her yıl yaptığımız İstanbul Edebiyat Festivali'nin ana konuşmacısı, açılış konuşmasını Mehmet abi yapardı.
Dedi ki e, size gelmek istiyorum, programa katılmak istiyorum. Biz de hastalığından haberdar olduğumuz için aman abi yapmayın, siz bizim için önemlisiniz. Gerekirse dijitalden bir kayıt alalım, burada izleyicilerimize gösterelim dediğimizde yok, bu bir görev şuuru. Ben e, size söz verdim ve sizi yalnız bırakmak istemiyorum. Bir gün önce Burdur'da olup bugün İstanbul'da olmazsam yanlış da anlaşılır. Sizleri yalnız bırakmıyorum, bırakmak istemiyorum diyerek gelmek istedi. E, tabii hastalığı sebebiyle uçağı kaçırdı. Biz hemen özel bir araçla aldık e, evinden. Geldi, konuşmasını yaptı. Anında özel araçla tekrar Ankara'ya döndü. Bir gün sonra elli yıla yakındır yapılan Taceddin Dergahı'nda Akif anmaları oluyordu. Orada Akif anmalarında Mehmet abi her zaman e, ayakta saygı duruşunda bulunan birisi Akif'e. E, Genel Başkanımız muhterem Musa Kazım Arıcan hocamız oturmasını e, için yalvarıyor. Yok diyor, burada ayakta duracağım. Yani son anına kadar artık beden e, isyanlarda, beden artık e, gücünü kuvvetini kaybetse bile o savaşçılığından, o medeniyet mücadelesinden vazgeçmiyorlar. Şimdi çok sevdiğim e, Sezai Karakoç'umuzun çok sevdiğim bir e, cümlesi var. Diyor ki e, cihadın diyor anlamını daraltmamak gerekir. Cihat sadece cephede silahla savaşmak değildir. Yurt içinde sulh zamanlarında kültür ve medeniyetimiz için yazmak, konuşmak, mücadele etmek de cihadın bir parçasıdır. O büyük savaşın bir e, içindedir diyor. Yani ve yine Sezai Karakoç e, harp zamanlarının kahramanları olduğu gibi sulh zamanlarının da kahramanları vardır. Bu kahramanlar yazanlar, çizenler, sanatçılar, aydınlardır diyor. Yani Mehmet Doğan bir kültür medeniyet savaşçısıydı ve e, bir mücahidiydi, yani bir kültür mücahidiydi, kültür alpereniydi.